Aşk durumları.
Aşk durumları. Bir bakıyorum şöyle.
Esin.
Çok mutluyum. Çünkü benim de duygularım çok fazla Serkan'a karşı. Yoğun duygular hissediyorum Serkan'a.
Beraberce karar verdik ayrılmaya, alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya. Şimdi artık gözyaşları gereksiz akmamalı, alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya. Şimdi artık kelimeler yetersiz, anlamı yok, yitirmişiz.
Güzel bir yola girdik yani Esin'le.
Faydası yok, gel bunları bırakalım artık bir tarafa, gerçeği görmeliyiz, başka çaresi yok.
Seni görünce dayanamıyorum dedim. Niye yanımda olmadın ya?
Kaybolan yıllar
Benden izin istiyor. Kız arkadaşlarımla kafeye gideceğim. İzin vermedim. Bana tamam deyip dışarı çıktı. Gerçekten ben locaya oturmaya geldim.
Bu şeyden dolayı bitiriyor musun yani? Ben bitiriyorsun.
Evet. Evet.
söylemeye hakkın yok.
Öyle bir şey izin vermiyorum.
Lütfen.
Öyle bir şey izin vermiyorum.
Esin.
İzin vermiyorum ya.
Lütfen rica ediyorum ya.
Güvenini kazanacağıma inanıyorum.
Ya güvenimi nasıl kazanacaksın ya?
Sen bana niye inanmıyorsun?
Güven bu kadar çabuk.
Kazanacağım.
Ya sen ne zannediyorsun ya?
Ya istersen inanabilirsin.
İster misin deseler tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Sen gelmeden buradan gitmeyeceğim. Annen de benim için önemli. O yüzden bunu ona vermeni istiyorum.
Annem okudu ama kabul etmedi. Bu da zarfı.
Yetersiz, anlamı yok, yitirmişiz anılarla beraber, faydası yok, gel bunları.
Çok seviyormuşum. Ben onunla burada tanıştım. Allah kısmet ederse de burada evlenmek istiyorum.
Gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok.
Madem pişman olacaktın, bu kadar şey yapacaktın, niye o kadar serttin? Neden o kadar ağlattın beni? Ne?
Sarılmak istiyorum ya.
Bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkın yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkın yok. Şimdi bana
Serkan hoş geldin öncelikle. Ama niye tek geldin?
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Neler oluyor? Birazdan öğreneceğiz. Kısa bir reklam aramız var efendim.
Reklamlardan evvel Serkan geldi ama tek geldi.
Aynen.
Niye böyle oldu Serkan?
Ya Zuhal Hanım, niye böyle oldu? Ya her şey çok iyi, çok güzel. Ama hani baştan böyle bir deprem oldu ya.
Evet.
Ya aslında konuşacak çok şey var. Ama şöyle bir şey var. Ya ben çok sevdim. Bunu da ispat ettim yani ona. Hani şimdi ben burada şeyi tartışmıyorum. O çok sevdi, ben çok sevdim ama ben onun için elimden gelen her şeyi yaptım. Ben ilişkimiz için her şeyi yaptım. Ama olmadı. Hani neden ayrıldık sorusuna gelince sürekli baskı yaptım. Hani tanıştır tanıştır diye.
Evet, babasıyla tanışmak istiyordun en son.
Ya hep erteledi, hep erteledi. Sürekli o yüzden kavga ettik. Hani yaşadığımız şeyleri birbirimizin suratına vurduk. Aşırı huzursuzluklar yaşadık. Yani hani ara verdik bir gün konuşmayalım diye. Yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık bilmiyorum. Gene konuşmaya başlayınca mesafeli olduk birbirimize.
Hı.
Ya ben şundan şey yapıyorum, babasıyla alakalı büyük bir ihtimalle. Hani istenmiyorum galiba. Ya da babası mı istemiyor bilmiyorum. Hani şey yapamıyorum, tam kestiremiyorum.
Bunu konuşmadınız mı Esin'le? Yani sorunun ne oldu?
Ya Zuhal Hanım şimdi şöyle bir şey var. O bana sürekli baskı yaptı. Ben tanıştırdım. Ben sürekli baskı yaptım. O tanıştırmadı. Ben bundan şunu anlarım. Beni istemiyordur yani. Hani ya bir baba evladına söyler illaki değil mi?
Yani.
Mantıklı düşünmek gerekirse ben olsam söylerim yani. Çünkü kızıyla bir ilişkim var. Ben fikirlerimi sunarım. Sessiz kalmam. Keza ben konuştuklarına da inanıyorum yani. İlla benim hakkımda düşüncelerini söylemiştir babası.
Hı.
Sürekli ertelemesi, hani bazı şeyleri karşısına alması gerekiyor. Ama o yapamadı galiba. Ya ne bileyim Zuhal Hanım.
Peki.
Bayağı büyük tartışınca da ya ben anlamadım.
Yani siz ayrıldınız mı?
Ayrıldık. Hani gerçekten insan böyle severek ayrılıyor ya.
Ya çok güzel şeyler yaşadık. Şu iki ayda onunla aşırı güzel şeyler yaşadık. Hani istemiyordum ben onu kaybetmek. Araya bir soğukluk girdi, bir huzursuzluk girdi. Ya büyük bir ihtimalle ben babasıyla alakası olduğunu düşünüyorum.
Yani babası mı Esin'in ayrılık sebebiniz yoksa hani zaten ha
Ya babası değil hani ama ben beni tanıştırmamasının o olduğunu düşünüyorum.
altında yatan sebep bu diyorsun.
Ya ben onu düşünüyorum yani şahsen. Öyle olunca ben sürekli baskı yapınca hani ses yükseltmeler illa giriyor araya.
Ha.
Konuşulmayacak şeyler konuşuluyor. Ya sonuç itibariyle ben hani benim ailem hani istenmeyen gelin olarak ben şu anda nitelendirmiyorum ama kafalarındaki soru işaret olarak nitelendiriyorum bunu. Ben kaldırdım ama. Onun için ben kaldırdım ailemdeki kafasındaki soru işaretlerini. Hani başardım ben bunu. Sevdirdim.
Peki hiç bunu oturup konuştunuz mu birbirinizle?
İşte
Ya da ailenle şunu konuştunuz mu? Biz birbirimiz için uygun insanlar mıyız acaba diye.
ya biz bizde zaten bizim aramızda ya bizim aramızda aynen öyle bir sıkıntı yok Zuhal Hanım.
Yetişme tarzınız, eğitiminiz, kültürünüz, sosyal hayatınız, yaşam tarzınız yok muydu?
Bizim aramızda öyle bir sıkıntı yok. Ama hani olmadı mı olmuyor.
Hmm.
Ben de zorlanmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Hani sürekli ben şey yaptım mı ya sonuç itibariyle babası, evladı. Ben acaba mı diyorum? Babası mı şey yapıyor?
Acaba? Yani net, somut bir şey yok.
Hani neden tanıştırmıyor? Ben onu şey yapamadım. Sürekli ondan ötürü büyük kavgalar ettik. Hani olmayacak şeyler oldu. Birbirimize söylemeyecek şeyler söyledik. Hani yolumuzu ayırmaya karar verdik. Hani bu şekilde
Emin misin bundan?
ya Zuhal Hanım ben şu an bu soruya da cevap veremem yani. Çünkü ilk defa ya. İlk defa sevdim.
Peki şöyle sorayım sana. Bir durumdan dolayı soruyorum. Bir talibin gelse görür müsün?
Burada olduğuma göre.
Burada mısın artık?
Buradayım. Ya sonuç itibariyle şöyle bir şey var Zuhal Hanım. Ben Esin'le burada tanıştım. Ya bura benim evim. Siz benim ailemsiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Hani bu şekilde ben çıkıp gitmek istemiyorum buradan.
Sen de bizim. Hmm.
Buranın kapısının her zaman bana açık olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki öyle. Ben isterdim ki hani en son çok mutlu uğurlamıştım sizi buradan.
Öyle ama Zuhal Hanım hani bitti.
Ee, neler konuştuk, ne hale geldiniz. Allah üzüldüm.
Zorlamanın bir mantığı yok. Olmayacak şeyler oldu. Yaşanmayacak şeyler yaşandı. Çok mutlu giderken hani sonuç itibariyle ben buradan onun elini tutup evlenme yoluna diye çıktım. Benim içimde babasına karşı bir huzursuzluk oluyor yani. Niye tanıştırmıyor diye.
Peki Esin neden gelmedi hani ayrılık kararı için? Bilmiyorsun.
Bir fikrim yok.
Anladım.
Bilmiyorum. Konuşmuyoruz zaten hani dünden beri.
Ama istemezdim ben böyle olsun sonuç itibariyle.
Tabii hiç kimse istemezdi mutlaka ama.
Yani ben buradan evlilik yoluna çıkıyorum hani onun ailesinden biri beni istemedi mi? Ya ben bak bakın kesinlikle demiyorum hani istemiyor demiyorum.
Peki Şaduman abla, sen ısrarla bu ilişkinin yürümeyeceğini söylemiştin. En mutlu oldukları anda bile. Çok kısa hemen bir senin yorumunu merak ediyorum. Ya bilmişsin sen o zaman, öyle diyelim.
Zuhal Hanım, ben bazen böyle duygularıma yenik düşerim. Ben onu hissettim. Çünkü bana gelen bazı mesajlar var. Onun için ben ona da güvenerekten söyledim bu iş olmaz diye. Yine bana mesajlar da geliyor Esin Hanım için. Mesela babasından dargın olduğunu, onun için he, onun için tanıştıramadığını.
Ha bilemeyiz, onlara hiç girmeyelim. Herkes bir şey söyler çünkü.
Evet.
O bizi ilgilendirmiyor.
Ve olmayacağını ben biliyorum.
Ya şimdi
Serkan çok sevebilir. Ama yine de diyorum, yine de barışsalar bile yine de olmayacak.
ya ben burada ben burada bunu kanıtladım da.
Serkan, sen şu gönlüne taş basacaksın, başka kişiler arayacaksın kendine. Olmaz evladım, yürümez.
Evet, peki. Ne diyelim, hayırlısı böyleymiş.
Kesinlikle Zuhal Hanım.
İnşallah o da mutlu olsun, sen de mutlu ol isteriz tabii ki.
İnşallah.
Bir arada olamadınız, ayrı ayrı artık hayat size güzel şeyler getirsin inşallah. Peki oturacağım mı locaya? Hı, peki otur.